Merhaba Watch Dogs oyuncuları. Ben Alperen Eyboğlu. Yeni bir videoma tekrardan karşınızdayım. Hemen bu göre bu videoda da görevlerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bakalım diğer bölümümüz, görevimiz neredeymiş? Campion Open Your World. Hemen gidelim. Bakalım. Resmen Kızılay trafiği bu ya Şöyle Allah kaçtı da Böyle arkadaşlar ben de bilmiyorum sizin araba zevkiniz ne, nasıl ama ee, Genelde bu pek, pek paraları sevmem Hoş gibi bazı gösterebiliyorsun biliyorsun olarak Ne yani, şun saçma duruyor Hemen karşı şerefine ee, bizim için Evet. Ee, biraz daha başlayalım. Evet. Ulan ilk defa arabayı çarpmadan bir yere mi? Şu an kendimde gurur duyuyorum arkadaşlar. Hop. geldi. Şey çıktı. Ulan Allah'a gitsin Ana görev varken biz ne yapalım onları ya? Çıkar bir elim şöyle bir. Dönüştüğü anlamak istiyorum. Om. Ne yaptığımı bilmiyorum gerçekten. Hop. Az yazıyordum abla ya. Şöyle Şuraya park edelim ve hemen niye burada? Ben varmış ya nasıl park ettik böyle biz? Şuradan gelim. yürümek de istemiyorum şimdi. Şöyle Bunu bırakıp gidelim Ve Open your world görevine Başlamış olduk I've hired bad boy before and he's always protected his identity That's how dead sec works to meet. That's unusual. All right, I'm gonna try and shake him Bad Boy 17. Sanırım onunla bir iletişim kuracağız. <laughs> Bu bölümde Bad Boyla görüşeceğiz. Ulan ben de merak ettim Bad Boy tipini. Bad Boy 17 Clara. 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 Oo Clara'cığım çok güzelsin valla. You don't look seventeen. Sen benim adişin. Yo, bad boy, I didn't mean to. Did you? Daşak mı dijost ben? Paranı? Someone is fucking with my life, threatening my family, and at the same moment, the mysterious bad boy wants to meet me, and he is a she. He is a lie. Tabe, bad boy, kadın çıkınca bizimki He's biraz atarlandı. I need to trust you, Clara. <sighs> I wouldn't trust me if I were you. Tabe, bad boy, olmayabilir o. Başkası da olabilir. Arkadan çok kez oturuyor harbiden ya. Ağzını yüzünü gözünü iğne yapıştırmış. Oo. Bence bad boy değildir bu. Onun bir adamıdır diye tahmin ediyorum. Yeah. Evet. Well, you're not the first woman to promise me that. They istedi, do istedi. all their best through this, and they don't know I have access. Are no, you stolen? <laughs> Just don't be stupid. You screw around and you get people hurt. Worst. Hmm. Well, I don't think you trust me. Give me a reason to trust you. All right. The guy sent the text. How do we find him? We work together. You with everything I just did, Me, tracking your signal. Hold well, boy. That name is... You're not quite bad boy. what I expected. And you're exactly as I expected, Aiden. Bad boy. point öğrenmişiz hak ee, kazandık burada bir yerde silahla ilgili bir şey öğrenmiştik ama ee, neymiş bu Oo. bu neymiş Helikopterleri uçuruyoruz herhalde. Bir tane daha alabiliyoruz bu arada. 4 tane de alabiliriz. this. Am I talking to Bad Boy or Clara? it easy. Voila. So we need to track your caller, but he's sneaky. He's bounced his address through a CTOS office tower. Client services, employees, and executives. Things like that. An office tower. We need to find a way into the system. You get me in. I get you his location. I can get into the building where they're most vulnerable. Check out where they take deliveries. Looks like underground. In the tunnel. I'll start there. Hey, I'm sorry I was rough before. I know what you were doing. Trying to intimidate me. Very textbook. stepping into my personal space, the stare, physical contact. You are trying to look for cracks. So did you find kuleli <laughs> bir yerin altında bekliyormuş. Oh, yanlış yer. Hemen buradan gidelim. Evet. Burada arabayla bu kadar. Yo. Bakalım neresiymiş burası? Evet, yerin altındaymış yani o ikimiz yerde. Şöyle bir park ettikten sonra şuraya güzel bir şekilde hemen At da verelim. Allah! Buran nasıl atladık öyle ya? Bak ah, kötü oldu ha. Merdiven düşeriz de tahmin etmiştim ama yere yapıştık. lan <laughs> ya. Oho, biz neredeyiz şimdi? Bunları herhalde baştan öğreneceğiz. Bunu açtıydık. Bunu açtıydık. Bundan sonra... De buydu sanırım, evet. Am I talking to Bad Boy or Clara? Let's make it easy. Voila. So we need to track your caller. But he's sneaky. He's bound his address through a CTO's office tower. Client services, employees, and executives. Things like that. An office tower? We need to find a way into the system. You get me in. I get you his location. I can get into the building where they're most vulnerable. Check out where they take deliveries. Looks like underground. In the tunnel. I'll start there. Hey, I'm sorry I was rough before. I know what you were doing trying to intimidate me very textbook stepping into my personal space the stare a physical contact you're trying to look for cracks so did you find any when you love to know Whoa. Bunun içinde atacağız gibi gözüküyor ama ben hemen böyle alarm açım. Alarm açtıktan sonra da böyle bir kafasına verelim şöyle bir. What the hell? Shit. Watch your backs. Look for him. Go over there. Hey, open the Hemen seni döndürdük mü? Bismillah deyip şöyle girelim. uç şu la nasıl vurmuyor la bu heh öldüm be sonunda Yok, vuramadık gelsin bakayım. Şurada hemen. Böyle seni halledelim. Bu neymiş? Bu yazıyor mu Galiba can gibi bir şey bu. Neyse, biz buradan girelim. Bir yere eklememiz lazım. Burası alarm. Sanırım, şurası da biraz patlayacak. Evet, kamera. Yok değilmiş. o gene adam var burada. Beni nasıl çıkacağız ki? Böyle bir... Evet açtık kapıyı. Haydi bismillah deyip girelim arkadaşlar. Lan burayı nasıl açacağız? 10. The layout shows a wide open indoor plaza. More guards, no doubt. Oh, those hacks I uploaded to your phone? It's a perfect distraction. You can disrupt the equipment of any guard in there. Equipment like what? Anything. Hack their phones, earpieces, explosives. Everything runs off computer chips these days. Okay, I'll try it. You scan me the offices? Find me someone with an unsecured laptop. Got one. Bradley Coughlin. Oh. Oh no, <laughs> He's a security director. Of course he is. Once I hack in, you move fast. Track or call and get out. won't take long for security to spot the intrusion. Don't worry about me. Allah. this is alarm. Şöyle bir kafasına ver elmanın hemen şöyle sıkıntılı bir yer. Bayağı adam var arkadaşlar. Kolayca kodu aldık. Biraz şanslıyız. Yukarı gideceğiz galiba. Ya ben böyle oynayamıyorum ya. Tabancayla oynayacağım. Allah tabanı da. Bu siz, bu seni seni bir öldüreyim de, çık şuraya bir. Gebermedin lan bunu. Lan biz gebereceğiz.

Oo güzel headshot ettik. Seni de öldürelim. <laughs> Böyle bir temizleyelim sizi. Hadi para. Aman pus olabilir. Birinkine <laughs> Bakalım şöyle kameradan neyle karşılaşacağız. Pek bir şey yapmış iyi Bu ne lan? Şöyle öldürelim. Herkese. Kimse, kimse yokmuş. Rahatça girebiliriz. Bu sıkıntı. Böyle bir şey benziyor. Oraya geldik. Şöyle. Olmadı lan. Ne yanlış yaptık? Ah şimdi oldu. Yo. Aha da şimdi oldu arkadaşlar galiba ve böyle de böylece burayı da hackledik Ana yer burası. Anladım. Nasıl böyle? Mi?

Carly, the police are coming. They've got hiding scans that are hard to shake. You need to get out of there. geri zekalı. Seni şöyle bir headshot öldürelim. Sen de öl bakayım şöyle. Biraz daha kaçalım. Tamam kaçalım buradan. Abi bir de bir aşağı. Anladım. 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 G bastığımız zaman burayı Sıkılabiliyoruz bu ne trafik böyle ya Hızlı almamız lazım Vallahi sıçtık Ulan Son anda Allah polis yakalandı arkadaşlar Hazır köprü. Ben orada yol yok ki. Ben geri dönmeliyiz. E köprü sayesinde kurtulduk. Hemen tutuklayalım. Evet. Görevi bitirdik. Open your world görevinde başarılı bir şekilde bitirmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Ee, video modu sonuna geldik. izlediğiniz İzlediğiniz için size teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere hepiniz. Hoşçakalın.